Hocam e, hep bahsettik işte tüp bebek, e, genetik testler, dondurmalar. E, tabii ki sizin merkez ve bu, bu, bu tip bu tip butik tüp bebek merkezleri veya dal merkezleri gibi sizler de e, uzun zamandır e, bu alanda çalışıyorsunuz ve programımızda da hep bahsediyorsunuz kadın sağlığına dair. E, jinekoloji muayeneden biraz da bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
E, zaman zaman e, ancak bayan hastalarımız rahatsızlandığı zaman veya bir problem olduğu zaman doktora gidiyorlar. Ben şunu size sormak istiyorum. Bir kadının bekar veya evli e, bir doktora görünme süresi nedir?
Hı hı.
Yani bir bir bayan, bir kadın ne kadar sıklıkla bir jinekoloğa yani kadın doktoruna görünmelidir? Ne kadar sıkı takip edilmelidir diye buradan size sormak istiyorum.
Evet.
Çünkü sizin asıl mesleğiniz tüp bebek ayrı bir dalınız hocam.
Evet.
Asıl mesleğiniz bir e, kadın doğum uzmanı artı ve tüp bebek uzmanısınız.
Kadın doğum uzmanı. Evet. Evet.
Size ne kadar sürede gelmemiz gerekiyor hocam? Buyurun.
Ee, bayanların e, biliyorsunuz e, erkeklerden biraz daha farklı. E, bayanların çünkü genç döneminde, e, genç yaşlarda bir e, kanser türü, rahim ağzı kanseri var.
Hı hı.
E, ve e, bu çok basit bir yöntemle tanınmaktadır. E, bu test çıktıktan sonra da e, on dokuzuncu yüzyıl başlarında e, bunun e, kullanıldığını, yaygın kullanılmaya başlandığını görüyoruz.
Hı hı.
Ve bu testi de biz yılda bir hastalarımıza öneriyoruz.
Yılda bir kez rahim ağzından yapılacak pap smear dediğiniz test.
Yılda bir kez mutlaka, evet, al, aynen öyle, e, simir testi dediğimiz e, rahmin e, muayene esnasında ucundan bir fırça veya bir pamukla e, dokunarak alınan bir numunedir bu. Kesinlikle burada herhangi bir e, kesme, koparma gibi bir ağrılı bir işlem yapılmıyor. E, kulak çubuğu gibi bir çubukla veyahut da minik bir fırça yardımıyla oradan hücre alınıyor.
Hı hı.
Bir camın üstüne sürülüp patolog arkadaşlarımıza gönderiliyor ve e, biz olası bir beş yıl sonra e, geri dönüşümsüz kanser olabilecek hastayı bu vesileyle tanıyoruz.
Hı hı.
Bu genç yaş için e, bize gelme nedeni hastalarımızın. E, tabii erkeklerin bu genç yaşta bir şikayeti olmadan e, bize başvurma gibi bir şeyi olmuyor.
Hı hı.
Erkeklerde ne zaman başlıyor? Erkeklerde sigara içiyorsa, sorunu oluyorsa otuz beşin üzerinde, bir sorunu yoksa e, muhakkak kırktan sonra da yine erkeklerde, yani bayan erkek esasında çok fark etmiyor. E, erkeklerde de check-up e, yap, yap, yapılıyor.
Erkeklerin nasıl bir kontrolü oluyor hocam?
E, şöyle ki e, eğer ki bir erkeğin ailesinde birinci derece baba, amca gibi e, ebeveynlerinde e, kolon kanseri, e, prostat kanseri gibi kanser türleri rastlanmışsa bu erkeklerde de biz e, check-up'ları öneriyoruz.
Hı hı.
Tabii bunu öneren e, dahiliye uzmanı arkadaşlarımız bizim tavsiye olarak veya kendi çevremize önerdiğimiz oluyor.
Hı hı.
E, ne diyoruz? Mutlaka yılda bir bu e, P S A dediğimiz şimdi kandan alınan bir kan numunesiyle e, prostatla ilgili olan e, e, tanınabilmekte ve yine bu kişi e, dört beş yıl içerisinde kanser olacaksa biz bunu önceden alıp basit bir operasyonla o doku alınır e, ve bu kişiyi biz e, yaşamı hiç böyle bir riske girmemiş gibi yaşamını uzatabiliyoruz.
Prostatla ilgili olan. Hı hı.
E, bu da önemli. E, bayanlarda genç dönemde rahim ağzı, e, kırklı yaşlara geldiğimizde de artık meme ile ilgili e, sıkıntılar için yine yılda bir kez e, hem pap smear, e, smear testi hem de meme değerlendirmesi için e, kabul ediyoruz ve bu değerlendirmeler yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada e, bir rutin yaptığımız var. İşte yılda bir veyahut da kırk yaşında e, meme değerlendirmesi. Ancak e, az önce söylediğim gibi erkek veya kadın ailede belli bir kanser türü, belli bir sorun, belli bir kalp hastalığı, e, herhangi bir hastalık varsa evet bunları biz e, demiyoruz işte kırkta gel veyahut da e, yılda bir kez yaptır.
Genetik geçişli bir hastalık varsa. Hı hı.
E, bu tür hastalarımızda daha e, erken yaşta başlıyoruz. Örneğin bir ailede meme kanseri varsa e, bu yaştan e, ailede, halada, teyzede görülmüş meme kanseri diyelim kırk yaşında görülmüşse biz geri kalan bayanlara e, bu yaştan beş yıl önce yani otuz beşten itibaren e, takibi öneriyoruz. E, radyolog arkadaşlarımıza, genel cerrah arkadaşlarımıza e, yönlendirip bu hastalarımızı e, bu değerlendirmelerini yaptırtıyoruz.
Hı hı.
E, çünkü dediğim gibi meme olsun, e, prostat olsun, rahim ağzı kanseri olsun, biz bunları eğer dört beş yıl önceden başlayacağını tespit edersek bu şu söz ettiğimiz basit testlerden bu hastalarımız hiçbir şey olmamış gibi çok minik bir operasyonla oradaki dokuyu alarak hayatlarını hiçbir şekilde riske atmadan yaşayacaklardır. Aksi halde bunlara dikkat etmez, değerlendirmesini, kontrolüne gitmezse hastalarımız ne olacak? Ee, belki bu yaşlarda bir de bakacağız, bir atlamış, sağa sola e, sıçramış, yayılmış bir tümörle karşı karşıya kalıyoruz.
Sıçramış, yayılmış bir.
Ve maalesef e, bir e, metastaz dediğimiz e, başka dokulara ulaşmış, kendi kabuğunu aşmış kanserlerde de e, tamam tıp dünyası bir, bir kısmında gene başarılı.
Hı hı.
Ancak süreç daha uzun oluyor. Burada kemoterapi dediğimiz, radyoterapi dediğimiz uzun hastane yatış süreleri bunlar e, etkili olacağından hasta için daha uzun, daha sıkıcı ve e, daha zor bir süreç olacaktır.
Hı hı. Hı.
Operasyon daha geniş bir operasyon olabilecektir. Bütün bunlardan sakınmak için aman diyoruz. E, hep e, slogandır ya, kanserden korkma, er, geç kalmaktan kork.
Evet.
Aynı şekilde gerçekten bu söz doğru.
Evet.
Ee, Burada da bunu tekrarlamakta fayda var.
Yani hocam şunu söyleyebiliriz. Yılda bir kez yapılacak check-up'lar, yılda bir kez yapılacak jinekoloji muayene, meme muayenesi veya erkeklerde yapılacak prostatla ilgili P S A dediğimiz testler hayat kurtarıyor diyoruz. Yılda bir kez yapılacak testler, pap smear Meme muayenesi ve prostatı ilgilendiren testler diyoruz. Aman dikkat, aman ihmal etmeyin diyoruz. Ee, tabii ki yılda bir kez yapılacak jinekolojik muayene hayat kurtarır diyoruz. Ee, ama e, tüp bebek e, tedavilerinde de birçok ilaç kullanılıyor. Ve zaman zaman da bayanların en büyük endişesi, acaba bu ilaçlar yarın öbür gün yıllar sonra benim rahim kanseri, meme kanseri olma riskimi arttırır mı diye e, bizlere sizlere de sorular yöneltiyor.
Evet.
Tam bu konu gündeme gelmişken ben bunu size sormak istiyorum.
Evet.
Buyurun. Tüp bebek ilaçları kanser yapar mı hocam?
Evet. Bu güzel bir soru. Biraz önce anlattığımızda da çok ilintili bir e, konu. E, şimdi biz tabii hastaları çağırıyoruz. E, önceki değerlendirmelerine bakıyoruz.
Hı hı.
E, zaten simir testi eksik olan, diğer testler eksik olan veyahut da aile geçmişinde e, özel bir hastalık var mı? E, büyük ebeveynlerde kayıp varsa neye bağlı kayıp olduğunu soruyoruz.
Hı hı.
Burada da şüphelendiğimiz bir durum, ailede bir sorun varsa bu testleri biz zaten istiyoruz. İkincisi bu kişilerde işte mol gebeliği diyelim. Burada gebelik gelişmiyor, başka tür durdurulamayan bir doku gelişiyor. <clears throat> Bu hastalarda yine gebe kalırsa farklı ilerlemeler olabilir.
Hı hı.
Tüm şüphelendiğimiz hastalar biz zaten tedaviye almıyoruz. Bu birinci prensibimiz. Ne yapıyoruz? İlgili branşa, işte biz bir mol gebeliği görmüşsek veyahut da yumurtalıkta bir takip, rahim kanseri gibi bir takibi olmuşsa hastamızın, önce ne diyoruz?
Evet. Hı hı.
Bu ilgili bölüme, takip ettiğiniz doktora gidin veyahut da e, aynı şehirde olmayabilir hasta. Bir onkoloğa gidin, sizi bir değerlendirsin. Sizin gebelik açısından bir kusurunuz, bir sıkıntınız olup olmayacağını bize bildirsin.
Hı hı.
Ona göre tedavinizi başlayalım diyoruz. Bu sadece kanser için değil. Hastanın bir şekeri olabilir. Hastanın bir kontrol edilmemiş guatr sorunu, tiroid sorunu olabilir. Hastanın başka bir sorunu olabilir. Tüm bu sorunlarda biz öncelikle hastanın bu tedaviye başlamadan sağlığının tamam olmasını istiyoruz. Herhangi bir sıkıntı olmaması gerekir. Çünkü gebelik bunların büyük kısmını artıracaktır. Kadına bir ekstra yük binecektir. Vücutta dönen kan miktarı artacaktır. Bunlar hep önemli şeyler. Ha gelelim ilaçların etkilerine. Ee, ilaçlar e, direkt bunca yıldır kullanılan ve biriken çalışmalara baktığımızda e, kadında eğer ailesinde böyle bir tümör yoksa, böyle bir tümör başlangıcı kişide yoksa e, bunu görmüyoruz.
Hı hı.
Ancak yapar diye bir şey yok.
Yani ilaçlar kanser riski yapmıyor tüp bebek ilaçları.
E, çalışmalar böyle diyor. Ancak ailesinde herhangi bir tümör, tümör oluşumu türü hikaye olan kişilerde dediğim gibi bunlarda daha e, itinalı yaklaşıyoruz.
Hı hı.
Ve bunlarda e, hani biraz önce dedik ya, kırk yaşında meme kanseri görülmüş. Biz bunu e, ne zaman takibe başlayacağız? otuz beşte başlayacağız. E, bakıyoruz gelen hastalarımızın yarısından fazlası neredeyse otuz beş ve üzeri yaş grubu.
Hı hı, hı hı.
Ne diyoruz bu hastamıza? Siz bir mamografinizi, bir meme ultrasonunuzu neyse e, gidin e, genel cerrahınıza veyahut da bu e, konuyu sizin takip eden doktor arkadaşımıza buna bir baksınlar. Bir sorun yoksa gelin biz sizi ona göre tedavi edelim diyoruz. Evet, önemli. E, ancak böyle bir şey yapmıyor bu ilaçlar.
Evet hocam, hattımızdaki sıkıntı sanırım giderilmiş. Bir telefonumuz var. Alo diyoruz son dakikalara girmek üzereyken. Alo.
Alo.
Ee, günaydınlar, buyurun.
Günaydın, kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz, buyurun.
Ee, şimdi ben kızım ve ben seni görüyorum televizyonda, kastım sesini de. Şimdi ben doktor beyle daha önce görüştüm. Kızım İzmit'teydi, öğretmendi kendi. Bir çocuğu öldü yani gelişmedi.
Hı hı.
Ee, bir tane de tüp bebek yapıldı. O da bir hafta sürmedi yani şeyleri düştü. Siz doktor bey daha iyi bilirdi, bilemedim ne olduğunu.
Evet.
O da olmadı. Fakat şimdi doktor bey, e, siz daha iyi duyuyorsunuz herhalde beni.
Duyuyorum, evet.
E, az önce dediniz ki bayandan biz e, şeyle parça mı alıyoruz, bir şeyler yapıyoruz da camda değil de şeyde e, yumurtaları geliştiriyoruz falan.
Hücreler alıyoruz, evet. Evet.
İlgimi çekti. Öyle bir şeyler varsa belki ondan mı acaba yani bizim, bizim kızın olmuyor tüp bebekleri. Böyle bir şey varsa bunu ben ona izah edeyim de size gelsin, sizinle ilişki kursu yani nasıl olacak, nasıl bitecek diye ben merak ettim doktor bey.
Evet. Büyük geçmiş olsun. Tabii ki evet.
Geçmiş olsun diyoruz.
Sağ ol.
Evet.
Önce yapılmış e, tedavilerini e, anladım sorunuzu. Çok teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Cevaplayacağım şimdi. E, tabii e, öncelikle bu tür arayan hastalarımızda biz e, önceki hikaye bizim için çok önemli.
Hı hı. Tabii. Hangi tedavileri görmüş değil mi hocam?
Bir önceki, evet, hangi tedaviyi görmüş, hangi ilacı kullanmış, tedavide bir sorun olmuş mu, e, kaç tane yumurta oluşmuş, bunların e, kaçı döllenmiş, kaçı ilerlemiş, bunlara bakmak lazım. E, ve kayıp neden olmuş? E, önemli olan sorular bunlar. O yüzden e, bu anneye de tavsiyemiz e, ne olsun? İşte e, bu bayanla e, ilgili tahlilleri, testleri direkt kendisi bize ulaşırsa ve önceki hikayeyle ilgili belgeleri bize fakslarsa daha birebir telefonda daha detaylı konuşuruz ve daha net bilgiler verebiliriz.
Tahlilleri. Evet. Evet. Daha sağlıklı olur diyoruz.
Aynen öyle.
Danışma hattıyla bize ulaşın diyoruz. Çünkü hocamız dedi ki bu kokalçıdan bahsediyor hastamızda. Bu herkes için uygun olmayabilir.
Hı hı.
Belki değil mi hocam?
Evet.
Ee, onun için daha sağlıklı bir görüşme ve danışmanlık olması için danışma hattıyla bize ulaşın diyoruz. Elinizdeki fakslarınızı, raporlarınızı, daha önceki yapılmış testlerinizi bize gönderin diyoruz. sıfır iki yüz on iki alan koduyla sekiz yüz seksen doksan bir sıfır üç veya sıfır beş.